Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sivasspor Galatasaray mücadelesiyle beraber sizlerleyiz. Şu an dakikalar altıyı gösteriyor Sivas'ta. Maç başladı ve durum sıfır sıfır. Galatasaray Sivas'a konuk oldu. Gerçekten çok zorlu bir maç bekliyor bence Galatasaray'ı. Önce babamın skor tahmini ve maç hakkındaki görüşlerini kısaca alayım. Sonra bakarız.
Maç hakkındaki görüşlerim dün akşamki Fenerbahçe'nin e, farklı galibiyetle kazandığı e, maçı e, ve puanı alması bu bugün Galatasaray'ın da bu maçı mutlak galibiyet getirmesi ve gerekmesi lazım.
Ya peşinden geliyor.
Çünkü peşinden geldiği için. E, diyeceklerim bunlar. E, maçın skoru hakkında da tahminim e, maç Sivas stadında oynadığı için e, maça iki ikilik bir skor tahmini vermek istiyorum.
iki iki mi?
Evet, bu maçta bence Galatasaray puan kaybı olacak. Yani eşitlik olacak diye düşünüyorum. iki iki. Ha, iki iki diyorum.
Eşitlik olacak. Niye? Mesela Galatasaray Fener'i takip eder diyordun.
Niye? Ee, eder diyordum çünkü Sivas'ın ne yapacağı bazen hiç belli olmuyor.
Ya şimdi Sivas soğuğu diye bir gerçek var deplasmanlarda.
Ha, ha. Ondan dolayı ben diyorum böyle bir, bir olay olabilir mi diye tahmin ettim.
Yani,
Ben de diyorum ki iki iki.
yani şansını dene. Ben de e, bu maçta Galatasaray'ın çok fazla zorlanacağını düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Sivasspor karşısında çünkü e, birçok oyuncusu eksik. Sacha Boey, Icardi, bunlar eksik. Çok önemli futbolcular bunlar. E, Galatasaray Sivasspor deplasmanından ben galip geleceğini düşünüyorum. Her ne kadar zor olsa da bu soğukta, yani iyi ki beşe almışlar maçı bu arada bizim olduğu gibi. Ama ben bu maçı Galatasaray'ın bir sıfır kazanacağını düşünüyorum. bir sıfır ya da iki bir, çok ekstra bir e, gol olacağını da düşünmüyorum. İki tarafın da dengeli olacağını düşünüyorum. Benim skor tahminim de Galatasaray kazanır yönünde. E, Fenerbahçe'yi takibini sürdürecektir. Buradan hata yapmaması lazım Galatasaray'ın. E, artık maçları dakika sekiz oldu. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Artık Galatasaray'ın maçları da e, gelmeye devam edecek. Artık şampiyonluk yarışında da maçları kızgınlaşıyor. O maçlarda da hep beraber olacağız. Şimdilik maça geçelim. Ali Şaşal vuruş! Aa, çizgiden tuttu. Aa!
Aha.
İnanılmaz bir gol kaçtı.
Allah var ya. Duvar ördü oraya ya.
Nelson kafayı vurdu. Abin Dangoya galiba öyle söyledi. Çizgide tutmuş.
Vay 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 vay.
Vallahi gole gidiyor da. Ondan sonra Abdülkerim vurdu. Nelson bir daha vurdu, atamadı.
Evet. Evet, duvar ördü oraya.
Galatasaray'ın erken bir gol bulması demek, maçı rölantiye alması demek. Bir orta daha geldi. Bir şut.
Vuramadı.
Yükseklik kazandı Ali, Ali Şaşal. Çok önemli bir pozisyon kaçtı ya. Dakika on birde. Ay, karşı karşıya.
Hadi.
Kerem top direkten döndü.
Aha.
Sivas'a bak ya, ne kadar şanslı ya.
Oy, Galatasaray bir anda çok etkili geldi ya.
Sivas'ta bir şanssızlık var.
Yani şans Sivas'ın yanında da orada Halil Dervişoğlu gerçekten inanılmaz bir vücut çalımı attı.
Evet.
Çok iyi pas da Kerem Aktürkoğlu.
Ya.
Bildiğimiz Kerem Aktürkoğlu, Galatasaraylıları saç baş yoldurtan Kerem Aktürkoğlu. Yani burada hiçbir şey yok. Galatasaray bir kez daha gole yaklaştı dakika on sekizde ama yine olmadı. Yine olmadı, yine olmadı. Ne yapsın adam? beş kişi var orada ya.
O, o vay be, direkten döndü be.
Oy! Oha! Ölü yaprak gitti. Tekrarını bir daha versinler de. Mertens, oha, efsane bir şut atmış.
O nasıl bir vuruş ya.
Tam bir ölü yaprak. Kimseye de çarpmıyor top. Gitmiş tak diye inmiş. Galatasaray için maç inanılmaz şanssız başladı ya.
Ben gol sandım ya.
İki direk, bir tane çizgiden çıkarılan top.
Ya.
Golü kokluyoruz gibi bir şey oluyor aslında, bu bir sinyal yani. Bir orta bomboş.
Oo.
Bomboş.
En etkili atak da bence.
Sivasspor'un belki de harbiden en etkili hata. Adam bomboş kalmış.
Bomboş ya.
İki kişi de bomboş. Niye bırakmışlar onu?
Kale de boş.
Bilmiyorum da.
Şuraya bak.
Yani şunu nasıl kaçırdın ya?
Yani bomboş önün ya.
Bomboşsun. Zevkli. Oy, çok iyi atladı toptan. Bir şut gol.
Aa, gol.
Oradan nasıl yedin onu Ali Şaşal? Ana. Biz ilk yarı berabere bitti dedik.
Hayalet gibi bir gol.
on saniye kala gol oldu ya.
Aa, yenmeyecek bir golü yedi.
Ana. Bir dakika, bir yerin azizliği mi? Yerden mi sekmiş o top? Yerden sekmiş.
Bakalım.
Zemin o kadar kötü ki yanlış görmediysem.
Bakalım. Dur bakalım. Dur bakalım.
Evet.
He, evet.
Yani zemin o kadar kötü ki yemin ediyorum kaleci elini alacakken iki, iki elinin üstüne harbiden taşa çarpmış çekmiş gibi.
Top yerden sekti. Tam kaleci. Sanki önüne bir şey geldi.
O da şaşırdı ya.
Galatasaray iki tane direkt, bir tane çizgi şanssızlığını bir tane şansıyla kırdı yani şimdi.
Bakalım.
Çok da deme, bir şey demeye gerek yok açıkçası. İlk yarı sona erdi. Galatasaray son dakikada attığı golle, Kerem Demirbay'ın golüyle e, devreyi bir sıfır önde kapattı. Yani Galatasaray için bir şans anıydı açıkçası. Yerdeki toprak birikintisi mi desek ne desek bilemem.
Şimdi.
Oradan sekti. Ali Şaşal'ın elinin tam üstünden gitti ama tabii Galatasaray'ın iki direği ve bir çizgisi vardı. Ee, onların yanında hani bu normal oldu, normal karşılandı. Yani Galatasaray için çok iyi oldu ilk yarı bitmeden bir gol açıkçası. Ee, ben bu skoru koruyacağını <laughs> düşünüyorum açıkçası Galatasaray'ın. Babamın da verdiği iki ikilik skor artık bu saatten sonra bu soğukta çok zor. Ee, artık bakalım ikinci yarıda neler olacak.
elli sekizinci dakika Sivas'ta. Etkili geliyor Ziya'yla Sivasspor.
Ziya'nın yaptığı tek iş orta kafa üstten out.
Hadi be. Hadi be.
Yani çok da şey yapmaya gerek yok. Muslera yerinden bile oynamadı. Sivasspor elli sekizde gole çok yaklaştı.
Atsaydı isabet olacak zaten.
Sivasspor köşe vuruşu kullandı. Bir orta. Savunma. Bir kafa vuramadılar ki anasını satayım.
Hadi, hadi.
Bir orta daha ceza sahasına yine Nelson. Koita geldi, Kamara geldi.
Koita.
Ne oldu? Eline değmedi. Eline değdi.
Aa!
Eline değdi.
Penaltı.
Eline değdi.
Nasıl eline değdi ya?
Eli havadaydı.
Bir daha izleyek de.
Bak eli açık. Eli açık. Eli açık.
Oha lan Kerem Demirbay. Golü attın, golü yedireceksin ha. Yani atağın pozisyonun hiç kaleye gitmeyen bir top. Ceza sahası dışına giden bir top. Adamın eline çarptı, penaltı ya. Yemin ediyorum talihsizliğin de bu kadarı yani Galatasaray için. Birazların hiçbir aslı astarı yok. Net bir penaltı. Kerem'in eli çok açık. Çok açık. Baksana kale bu tarafta. Adam topu bak dışarı doğru atıyor, gördün mü? Arkaya oynayacaktı.
Yani evet.
Alakası yok yani, pozisyon bitecek, ölecekti belki de.
Şimdi o da bilerek elini açık tutmadı. Öyle denk geldi şimdi yani.
Ama böyle de gitmeyeceksin ki topa ya.
Yani tamam.
Ceza sahası içinde şöyle giden o tarafa gidiyor diyor. Öyle bir şey mi var?
Doğru. Şimdi ceza sağ, kaleye doğru gitse doğru, haklı ama şimdi dışarıda da o umursamadı demek ki.
Öyle bir şey yok. Tamam da hayır, adam diyor ki ceza sahası dışına doğru gidiyor. Niye penaltı veriyorsun?
Evet. Ya o da doğru diyor.
Öyle bir şey yok. Ceza sahası dışında ele çarpıyorsa, istiyorsa uzaya gitsin, penaltıdır.
Sonra cezaların içinde olmuş oluyor.
Bengali Fode Koita, Trabzonspor'un baş belalısı, bu penaltıyı kaçırır.
Koita bu penaltıyı kaçırır.
Dakika seksen beş. Daha bunlara şansı yok.
Ya Koita diyorsun, Koita Koita. Adam koşmayı bilmiyor ya. Düz yolda koşamıyor ya.
Tamam koşamıyor ama belki penaltı atacak. Adam niye atıyor penaltıyı? Gol olacak. Bir atacak.
Koita geldi. Şut gol.
Bak. Hem de ters köşe.
Püh. Ulan Koita böyle marifetlerim var. Gerçi biz de size pana, biz de penaltı kullanamazdım da.
Skoru. Gol Fode Koita.
Yani
Aa, üzüldüm vallahi şeye ya.
niye?
Kerem'e.
Herkese üzülüyorsun sen de baba ya.
Vallahi üzüldüm. Onu, şimdi onun yüzünden oldu.
Niye üzülüyorsun ya?
Adam şimdi tuhaf olmuştur ya.
Köşeye gönderiyor.
Ya seksen beşinci dakika ya.
Yani tuhaf mı? seksen altı oldu evet.
E yani bu Fener değil ki seksen beşten sonra iki tane.
Yani Galatasaray'ın çok eksiği vardı. Maçı da kötü oynamadı da talihsiz bir penaltı.
Ee, ha.
Yani diyecek bir şey yok. Dakika seksen altı mı seksen yedide durum şimdi bir bir.
Hadi. Oo bomboş.
Aa! Vurdu Ali Şaşal.
Ha yine kale. Ya hadi vur.
Oha, Ali Şaşal'a bak.
O anasını da.
Oy! Yine Ali Şaşal. Bir şut, bir kez daha Ali Şaşal.
Aa! Vur.
Ali Şaşal Vural.
Anasını ya. Vallahi panter kesildi.
Geçit vermiyorum diyor.
Panter kesildi.
Tipe bak. Kalp krizi geçirecek.
Yüzüne mi vurdu top?
Yok ya.
Orada da en son top yine yere vurdu da geçti adam. En son öyle de oldu bak.
Yani doksan artı üçte
Şuraya bak. Bak şimdi, şimdi.
lan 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 var ya.
Bak o aa, az daha kaçırıyordun ha.
Yani
Şuraya bak ya.
kötü kötü gitmiş ya.
Abi girmeyen girmiyor işte.
Vallahi kötü gitmiş.
Yapacak bir şey yok. Ha, aynen bak.
Girmedi girmedi yani, yapacak bir şey yok.
Yoksa şu, şu üç dört defa kaleye vurdular. Bir tanesi girer de.
Yani Sivas'ta maç sona erdi. Kazanan yok.
Kaybeden, kaybeden var.
Yani Galatasaray gerçekten ağır bir yara aldı ya. Yani beklemiyordum. Galatasaray kazanır diyordum bu maçta. Her ne kadar zor bir deplasman olsa da artık kısaca alayım baba yorumunu.
Ben diyorum ki Galatasaray iki ikiye dedim ama Galatasaray aslında alır diye düşünüyordum kendi içimden maçı.
Hmm.
iki iki öylesine bir skor verdim. Ama Galatasaray maçı illaki alır diye içimden geçiyordu.
Yani
Ama içimden geçtiği olmadı. Berabere kaldılar. Ama bir bir kaldılar. Galatasaray bir yara aldı şimdi.
kalbindekini değil aklındakini söyledi. <laughs>
Ee, yara aldı. Fener için iyi oldu bu skor. Galatasaray için de iyi olmadı.
İleriki maçlara bakacaklar artık.
Valla Sivasspor deplasmanı çok zor olacağını söylemiştik Galatasaray için. Ama her şekilde Galatasaray ben kazanır diyordum bugün. Kaldı ki bence çok güzel top oynadı. Direkler olsun, çizgiden çıkanlar falan filan golü de buldular.
Şanssızdı.
seksen yedinci dakikada gerçekten Kerem Demirbay'ın inanılmaz talihsizliği diyeyim artık. Yani hani bu bilerek isteyerek değil. Yani öyle durmasaydı çok daha iyi olacaktı. seksen yedide gelen bir penaltı golüyle sahadan bir puan aldılar. Fenerbahçe'de yani berabere giden farkı ikiye çıkarmış oldu. Hani Galatasaray'ın bir puan kaybında daha puan iki maça çıkacak. Çok riskli. O yüzden artık bilmiyorum, artık hak eden kazansın diyoruz. Demek ki ee, hak eden kazanacaktır illaki yani sonuçta. E, bugün Trabzonspor'un da maçı var saat sekizde. E, o maçı da izleyeceğiz. Bizim maçımız. Artık bu videonun burada sonuna geldik. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Galatasaray maçlarının gelmesini istiyorsanız ee, bizi takip edebilirsiniz. Videolarımızı beğenebilirsiniz. Artık şimdi videoyu burada kapatma zamanı. Görüşmek üzere.
Galatasaraylardan bu ara ben abonelik istiyorum.
Galatasaraylılardan mı?
Abonelik istiyorum.
Niye, şampiyonluk için mi?
Yani burada abonelik istiyorum bunlardan yani.
Tamam. Sen aslında Fenerlilerden istemen lazım da.
Fenerler beni, beni memnun ediyor.
Allah Allah.
Evet.
Ne taktın bu Fener'e, neyse.
Evet. Ama Galatasaraylardan da istiyorum.
Evet. Tamam, Galatasaraylılardan da abone bekliyoruz.
İnşallah.
Diğer maçlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Evet, herkese tekrardan merhaba. Bu sefer de Trabzon'dayız. Trabzonspor Samsunspor mücadelesiyle beraber buradayız. Nihayet bizim maça geldik. Galatasaray maçında bir birlik sonuç verdi. Evet, Trabzonspor Samsunspor maç hakkındaki yorumun ne baba? Dakikalar da şu an dokuzu gösteriyor. Ee, skor sıfır sıfır. Maçta şu an bir şey yok. Ne yapıyorsun Uğurcan?
Emre ceza sahasında. Emre boşluk aradı. Larsen çok iyi kapattı o noktayı.
Ya dingil herif ya, adama pas attı resmen.
Heyecan yaptık bir anda. Şimdi <laughs> heyecan yaptık.
Ya evet, heyecan ya.
Şimdi tabii iki Karadeniz takımının e, maçı var. Ve tabii bizim maçımız. Trabzonspor e, güzel bir maçla başladık. Güzel bir oyun var şu anda. Etkili. Durgunluk yok. İki taraf karşılıklı atakları var. E, Samsunspor Trabzonspor maçında e, ben tabii ki Trabzon olarak iki sıfır skor veriyorum ben.
iki sıfır mı veriyorsun?
Evet. Takımımız iki sıfır alır. Şampiyon Trabzonspor.
İnşallah. Öncelikle bugün kandil. Buradan herkesin kandilini kutlarım.
Ee, tüm Müslüman aleminin kandili kutlu olsun. Ve e, Ahmet Çalık var baba. Belki biliyorsundur, belki bilmiyorsundur. Galatasaray'ın, Konyaspor'un milli takımın eski futbolcusu Ahmet Çalık iki sene önce bir trafik kazasında hayatını kaybetmişti.
Evet, Ankara'dan gelirken miydi o?
Aynen. Ee, Konya'dan Ankara'ya gidiyordu.
Evet.
Evlilik günü almak için. Ya çok üzülmüştüm ona. Buradan da Allah rahmet eylesin. Ailesine e, başsağlığı diliyoruz. Vallahi her duyduğumda tüylerim diken diken oluyor. E, mekan cennet olsun.
Mekanı cennet olsun.
Çok iyi bir insandı. Hani biraz araştırma ve önümüze çıkanlara ziyade e, çok güzel bir insan olduğunu biliyordum. Neyse, Allah rahmet eylesin diyoruz. Bakasetas vurun, bir şeyler yapın.
Hadi. Hadi be, vur şuna ya.
Orta üst ağlar. Oy. Neyse, maç hakkında öncelikle şunları söylemek istiyorum. Samsunspor'un e, Karadeniz'in gayet güzide bir şehridir. Buna bir şüphem yoktur. Güzel bir şehridir. Ama artık kendini Trabzon'la kıyaslamayı bırakması lazımdır. Hele ki futbol anlamında sürekli bir Trabzonspor'la kendini kıyaslama, e, yani çapı olmayan bir kulübün Anadolu'nun abisi bir kulübe kafa tutması çok yanlış. Gereksiz yani, kendilerini yoruyorlar boşuna. Kendilerine King of the North diye bir yakıştırma yapmışlar. Onu da King of the Zort diye e, bugün göstereceğiz rahat bir şekilde. Ben bugün rahat bir galibiyet bekliyorum. Artık üç sıfır mı olur, dört sıfır mı olur? E, Samsunspor'un da bize gol atacağını falan düşünmüyorum. Rahat bir galibiyet alırız. Artık Samsunspor'u da küme düşmeme hattında, yani ne diyeyim, her takım olduğu gibi eğer hak ediyorsa kümde kalsınlar. Trabzonspor'la e, çok uğraşmasınlar. Trabzonspor ağır taştır, altında kalırsınız, dikkat edin. Evet, skor tahminlerimiz de bu şekildeydi. Biz etkili başladık maça.
Hadi.
Şimdi maça geçelim.
Hadi.
Korner.
Korner.
Eee, nasıl out?
Avut mu?
Nasıl out ya? Şu adam üstüne yıkılsa ne olur?
Bir yerin kırılır.
Bir şey kırılır kesin yani. Mendy'ye bayılıyorum şu Mendy'ye ya. Faul, faul, faul. Şimdi
Evet. Dur bakalım. Şimdi ne olacak bakalım. Adam topu aldı eline.
Anastasios Bakasetas.
Topu aldı eline.
Artık bunu yaz abi yani. Şuradan bir kaleyi bulman yok mu?
<laughs> Topu nasıl alıyor?
Maçkolik'ten bildirim geldi ha bana. Biraz önce.
Ne oldu?
Gol.
Ne diyorsun?
Maçkolik bildirimi şaşırtmaz asla. Anastasios.
Yalnız baba telefonum orada, nasıl bildirim gelsin?
Şerefsizlik yapma. Biz de dedik şimdi tam bağıracaktık şimdi abla nasıl bağırayım diye düşünüyordum. Bu nasıl bir serbest vuruş ya?
<laughs> Yani Bakasetas yakışıyor mu abi ya?
Hiç ya abi, abi topa vurmadı ki. Dışarı attı direkt.
Gidiyor iki gözümün çiçeği. Ah Bakasetas.
Neler gitti neler. Herkes gelecek gidecek.
Ee, asıl olan Trabzonspor tabii ki de. Orada bir kafa gol!
Gol!
Gol gol gol! Filip Benkovic!
Trabzonspor bir sıfır öne geçiyor.
Filip Benkovic!
İşte bu kadar.
İlk isabetli şut. Gol oldu.
Offside yok. Filip Benkovic!
Akıllı vurdu ha. Yere çarptırarak vurdu.
Bakasetas'ın muazzam ortası. İnanılmaz bir kafa vuruşu.
Golünü atıyor seyircisi önünde.
Bir Vitor Hugo. Çok güzel gol.
Geçiyor Trabzonspor.
Bravo be.
Gol sevinci.
Daha bu bir, bu, bu bir.
Evet.
Bekleyin, bekleyin. Sakin olun. Daha bu bir ya.
Abi şu an bir gol değildi aslında.
Ağam şu an bir gol değil miydi?
Ama değildi.
Ne olsun baba, orta sahada rövaşata mı çeksinler ya?
Abi vurduğu anda var ya o fileleri değmesi lazım.
Kim o?
Kimdi o?
Kimdi o?
Senin dediğin adam.
O senin devrinde olan bir adamdı sanki he? Benim devrimde Bakasetas var. Sen Hami'den bahsediyorsun galiba.
Abi, abi tarih. Abi bir kere serbest vuruşun başına geçtim adamlar var ya. Gol ya kesin gol diyorlardı yani. Ha. Öyleydi yani. Öyle düşün. Adam kaç kilometre hızdan vuruyordu topa ya.
Ben şu eskideki futbolu anlamıyorum ya.
Mesafe denilen bir şey yok.
Eskideki futbolu ben çözemiyorum ya. Bak eskiden şey diyorsunuz.
Mesafe şeyi yoktu Hami'de.
Korner oldu mu on korneri sekizi gol.
Evet.
Lan nasıl oluyor? Aynı pozisyon, aynı oyuncular, aynı nokta.
Ha.
İlginç.
Evet.
Hamide gol yani bizde biz garanti veremiyoruz ha.
Ah be Hami.
Bakasetas diyoruz.
Sen yetiştiremedin bir tane kendin gibi bir tane daha futbolcu ya.
Bir tane daha geliyor şimdi hadi.
Yok mesafe tanımayan tek hakim ben Hami'den başka tanımam ya.
O zaman da koşun. Oo! Lan abi geçse var ya.
Hadi be. Arkadan gel. Arkadan tut.
Ah!
Ah! Ah!
Hey! Hey!
Hadi.
Senin ağzına tüküreyim.
Allah senin.
Aptalsın sen ya. Geri zekalı ya. Vişça ya.
Yüzde yüz değil ya. Yüzde iki yüz gol ya.
Vişça ya. Ne güzel sezdin ya.
Vay anasını ya.
Düzgün kontrol ede. Vallahi biz bile anladık ya.
Vurmayınca Okan'ı geçmek istedi. Okan ellerini kullandı.
Düzgün kontrol edemedi ya.
Kornere gönderdi topu.
Tüh.
otuz dördüncü dakika.
Tüh.
Yakışmadı sana ya. Vallahi yakışmadı ya.
Ah lan Vişça.
Trabzonspor Bakasetas.
Bak bak bekle bekle.
Edin Visca. Edin Visca yaptı ortayı.
Ona
Gol!
Onuachu iki metre bir santim.
O ne karabol oldu ya, anla, golü anlamadım ya.
Ya ben önceden söyledim, bağırdım. Niye duymuyorsun? Önceden bağırdım ben. Top havadayken bağırdım ben.
Gol diye.
Baba duymadın mı? Bak bak. Bak bir dakika. Bak. Şurada Onuachu diye bağırdım, adam çıktı vurdu kafayı.
Gol diye bağırmadın ama ona aç diye bağırdın. Yani kesin gol olacak diye mi bağırdın?
Evet. Ya Onuachu hangi kafaya vurmuş da atamamış kolay kolay. Onuachu. Fark iki. Haydi. Haydi.
Samsun bir iki, bir iki.
King of the Zort ilk yarıdan patlıyor. İlk yarıda burada sona eriyor. Ah.
İlk yarı skorunu tutturmuşum.
Öyle bir şey yok yani.
Evet doğru değil mi? Yani ilk yarı skoru vermiştim yani.
Ben karar vermiyorum. Ben karar vermiyorum. Ben sana ben sana sordum maç hakkında ne düşünüyorsun?
Maç skoru mu verdim ben? Tamam.
Sen maçı skoru iki sıfır dedin bana.
İlk yarı değil demedim mi?
Tamam. Öyle derseler yorumlarda, eğer öyle bir şey derseler, eğer bir yorum bile görürsem tamam. Tamam.
Siz anladınız.
İlk mi ikinci mi? Bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Paolo Onuachu. Yani İstanbulspor maçında da aynı aynı ya, bildiğin aynısı oldu. Top havadayken Onuachu herkes biliyordu. Burada da zaten erken sevinmenin geldiği muazzam mutluluk. Çok güzel başladı. Yani iyi başladık. İlk yarıda iyi bitirdik. Mutluyuz şu an. İlk yarıda istediğimizi aldık. Oyun ekstra iyi değildi ama iki sıfır önde olmak çok güzel. Bakalım artık ikinci yarıda neler olacak. Bari hadi kısa hemen söyle, ikinci yarı hani olursa ne diyorsun?
Yine iki sıfır diyor.
Yine mi iki sıfır diyorsun? Bu iki dört sıfır.
Yani, yani iki tane daha atacağız diyor. <laughs> Evet.
İşte benim skorlarım hep seninle çekişiyor. Nasıl olacak bu iş?
Tamam üç diyeyim o zaman.
Çok fark etti arkadaşlar.
Tamam da beş olsun beş.
Tamam. Baba ya bir karar ver de sen.
Tamam üç. Şimdi de üç tane atarız. beş sıfır biter maç.
Neyse iyi, tamam hadi bakalım.
Tamam mı?
Tamam.
Heh.
Lan tutun lan. Orta. Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Uğurcan alıyor topu. Çok önemli bir
Yüzde yüz yedik golü ha. Yani yüzde yüz.
Ha, pası açtı. Bir şey yok.
Ya böyle salaklık olabilir mi ya?
topu. İçeri çevirdi.
Şuna bak şuna.
Rastgele tuttu ha. Rastgele gol.
Rastgele mi?
Rastgele tuttu topu.
Rastgele mi Uğurcan bu topu?
Kapattı kaleyi yani de.
Bir ya baba daha nasıl büyüsün kalede ya? O topu oraya attırıp vurduranlar salak ya.
Bacağının arasına çıkabilirdi. Bacağının arasından da geçebilirdi. Vur! Vur!
Vur! Aa! Boş kale.
Vur!
Fountas geldi, dışarı attı.
Sen ne yapıyorsun Funtas?
Trabzonspor önce
Funtas niye kaleye bulamıyorsun Funtas?
Yani zoru başardı ya.
kırk dokuzuncu dakika işte Edin Visca.
Yani isteyerek vurmamış ki. Şöyle şut mu çekilir ya?
Gelişine vurmak istedi ama iyi vuramadı.
Ulan Visca, ulan Visca, daha ne atacağım Visca ya? Vallahi daha ne atacaksın ya?
Hadi bir şey kaçırdı da bu, bu nasıl attın dışarıya?
Visca'nınki daha kolay.
Kaleci tuttu, ne yapayım?
Ulan Zeki yavru, ulan Zeki yavru.
Emre'ye doğru. Emre ceza sahası
Ha buna bak ya, ha buna bak ya.
Lan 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 lan.
İkinci hamle. Emre vuramadı.
Yürü.
Dilbacı vurdu. Savunma yaptı önüne.
Tut.
Uzak mesafe savunma bir kez daha. Taylan vurdu. Şimdi Uğurcan.
Yani mesela.
Tıngır mıngır gol yiyeceğiz. Göre beş tane ya.
Kalesinde ama sonuç
Ya bir tanesini uzaklaştıramaz mısın ya?
Emre Kılınç pozisyonunu
Berat bugün harbiden rezil oynuyorsun. Funtas bugün rezil oynuyorsun. Larsen geldiğinden beri rezil oynuyorsun. Yani böyle olmaz ya.
Trabzonspor Edin Visca
O vur!
Vur. Vur.
Vur!
kaleci başarılı Okan. Kaleciler arka arkaya.
Oha, altı dakikada ben Süper Lig'in en fazla yani altı dakikada atağını izledik ya.
Şimdi Okan.
Ya Uğurcan şu kısa topları kesme de.
Bak kaptıracak şimdi ha.
Berat senin oynuyor topun var ya.
Al. Al, kaptırdı.
Kılıçla gidiyor şimdi. Samsunspor takımı Emre attı çalımı. Emre'nin
Yapma.
Bomboş, bomboş.
vurdu Uğurcan.
Ya Uğurcan bir hata yapıyorsun, tamam.
Ama.
Marius Boğandilbacı
Tamam Berat sen ne yapıyorsun ya? Bu kadar labali bir gün ne sen hayırdır ya?
topu kazanan da kendisiydi.
Bugün iğrenç oynuyorsun, kusura bakma Berat ya. Vallahi bugün harbi çok kötüsün. Bayağı kötüsün ya.
Korneri kullanacak Samsunspor.
Ya hala sahadasın şu an bu oyunla.
Savunmanın arkasına şimdi.
Oy çok iyi.
Hadi. Hadi vur.
Yerden çevirdi savunma.
Vur.
Oha!
Ulan bu
Lan füze attı be.
kaleciye ne oldu? Aslan kesildi ya.
Visca böyle böyle çıldırdı.
Okan Kocuk gole izin vermedi.
Ya Visca çok sert vurdu ya.
İşte savunmadan seken top
Vurdu ama kale, kalecinin üstüne vurdu ya.
Oha! Yemin ediyorum var ya, bu gol olsa ölçülmesi çok zor.
Yok. Ya böyle sağ sol atsaydın biraz daha içeri girerdi.
Ölçülmesi çok zor. Çok sert vurdu ama ya.
Tekrar Flaviente.
Dikkat, aman dikkat.
Sahası içinde Flaviente yerde kaldı, penaltı.
Ha.
Penaltı kararı. doksan artı üçüncü
Ay.
Yani bu dakikada yani penaltı mı yapılır ya?
Yani
Flaviente ceza sahası içinde yerde kaldı.
yani ne gerek var, ne gerek var diyeceğim de yani Samsunsporlu oyuncuları ikinci yarı ceza sahası alanımıza sürekli aldık ya.
Yani gerek yok tabii yani. Hayır, bıraksa topu ne yapacak yani? Yok şurada topu bıraksa ne olacak ya?
Gol atacak, nasıl olacak?
Ne yapacak? Şurada koy, bıraksa ne yapacak? Kaç, kaç kişi var şurada ya?
Gayet
yedi tane futbolcu var ya.
gerek yoktu. Boşu boşuna gol yiyeceğiz yani.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Boşu boşuna.
Geçmiş olsun.
Taylan.
Bakalım kazanabilecekler mi? Ne oluyor?
Şimdi geldi işaret. Taylan gol!
Aa, kaçırdı.
Taylan gol attı, fark bire indi.
Aa, tüh.
Taylan Antalyalı.
Yanlış pik.
Samsunspor son anlarda bitiriyor.
Ulan bir de ortaya vurmuş.
Ya hiç kımıldamasa direkt üstüne atmış ya.
Kalenin tam arkasına gönderdi topu.
Kımıldamasa niye kımıldamadın diyecektik.
Taylan Antalyalı farkı bire indirdi Samsunspor.
Ay, ikinci yarı Trabzonspor bildiğimiz Trabzonspor yani.
Trabzonspor deplasmanda golü buluyor Konuk takım.
Dün Fenerbahçe'yi izliyoruz. Adamlar yani tabiri caizse
Santra yapılacak şimdi. Santra'da Uğurcan.
Dakika bitene kadar attılar ya.
aç köpek gibi, aç köpek gibi saldırdılar
Ha.
Uğurcan uzun gönderdi Enis'e doğru.
yani tabiri caizse. Bizimkiler anasını satayım.
iki sıfır üzerine yattılar yani.
Gitti.
Şey yani gece sahuru yapıp oruç tuttular anasını satayım.
Zeki koşuyor. Kerem arkasında Zeki. Riskli ama doğru bir pas. Okan. Ve maç bitiyor.
Aa, maç sona erdi.
Kandil derbisinde üç puan Trabzonspor'un.
üç puan Trabzonspor'un.
Ben demiştim üç puan Trabzonspor alır.
Süper Lig'de on altıncı haftada Trabzonspor
Allah Allah.
Evet.
Yıldıray Samsunspor'u iki bir
Ne kadar gerçekçi bir tahmin olmuş.
Ne fark etti? iki bir, iki iki, iki sıfır ne fark eder yani?
He?
Sonuçta üç puan aldık ya.
bir sıfır olsun bizim olsun dedi. En son buraya mı vardık yani şimdi? <laughs> Keşke öyle söyleseydin. Evet. İlk yarısını çok iyi oynadığımız mücadelede ikinci yarısında çok kötü oynadık. Yani Samsunspor cidden baştan sona kadar sürekli ceza sahası içinde bir şeyler yaptı. Şu kadar becerikli olsalar belki de maç iki iki idi. Penaltıyı saymıyorum. Ondan önce bile yakalayabilirlerdi. Ama ne oldu ettik. Bir şekilde yine yattık, mattık, kalktık. Yine kazandık. Yani tebrik ediyorum.
Seyirciyi mahcup etmediler en azından yani. O kadar kişi boşuna gelmemiş oldu yani.
Yani tribünlerde de o kadar kalabalık yoktu bu arada.
Evet.
Evet. Ee, King of the Zort taraftarlarına da bilet alarak Trabzonspor'a destek verdikleri için teşekkür ediyoruz. Geldiler, gördüler, yenildiler. Şimdi Samsun'a geri dönecekler herhalde. Uçakla dönmezler. Otobüslerle dönerler. Aynen, otobüsler şuradan altı yedi saat bir şey olmaz. İki gözyaşını siler gidersiniz, hiç problem değil. Biz de geleceğiz bir daha. Evet. Var mı düşüncelerin maç hakkında?
Kandil geceniz mübarek olsun.
Evet, bugün de kandildi. Bitti. Bu haftayı kapatıyoruz.
Evet.
Galatasaray'a yaklaşmış olduk beraberlikle. Fener'le aynı puan devam ediyor. Ee, artık hafta sonu diğer Süper Lig maçlarında görüşmek üzere. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Şimdilik hoşçakalın.